Herkese merhaba. Bugün sizlerle zamanın durduğu bir yere, bin yıllık geleneklerin hüküm sürdüğü bir adaya yolculuk yapacağız. Bu ada dünyanın geri kalanından tamamen farklı bir yaşam sunuyor. Çünkü burada sadece erkekler yaşıyor, kadınların girişi ise kesinlikle yasak. Yunanistan'ın kuzeydoğusunda Ege Denizi'nin suları arasında yer alan Aynoroz aslında bir keşişler cumhuriyeti. Burada yirmi farklı manastırda yaklaşık iki bin Ortodoks rahip yaşıyor. Bu rahipler bin yıldır değişmeyen bir düzene göre hayatlarını sürdürüyorlar. Peki, Aynoroz'u bu kadar özel kılan ne? Her şeyden önce adanın katı kuralları. bin kırk beş yılından beri kadınların adaya girişi yasak. Bu yasak keşişlerin dini inançlarına ve yaşam tarzlarına dayanıyor. Aynı zamanda adaya giriş için özel izin gerekiyor ve bu izin sadece erkeklere veriliyor. Aynoroz'da hayat, dua, ibadet ve çalışmayla geçiyor. Keşişler kendi yiyeceklerini yetiştiriyor, dini kitaplar yazıyor, ikonlar çiziyor ve dini müzik icra ediyorlar. Modern dünyanın teknolojik imkanlarından uzak bir yaşam sürüyorlar. Adayı ziyaret etmek isteyen erkekler için de bazı kurallar var. Örneğin adada şort giymek yasak ve ziyaretçilerin manastırlarda konaklamak için özel izin almaları gerekiyor. Aynoroz tüm bu özellikleriyle dünyanın en ilginç ve gizemli yerlerinden biri. Bin yıllık gelenekleri, katı kuralları ve sadece erkeklere açık olmasıyla merak uyandırıyor. Kimileri için bir sığınak, kimileri içinse bir merak konusu olan Aynoroz, her şeye rağmen eşsiz bir yer olmaya devam ediyor. Evet, Aynoroz Adası'nın gizemli dünyasına kısa bir yolculuk yaptık. Umarız bu video bu sıra dışı adaya dair merakınızı gidermiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.